Evet, Saraykent'teyiz. Sorgun Şefkat Eli Derneği ve Saraykent Derneği Başkanı Ferdi Bey ile beraber.
Evet. Maşallah. Buralarda çocuklarımızı görüyorsunuz. Evet, çocukları görüyorsunuz. Allahu Ekber. Lan ben kurban olurum size ya.
Merhaba.
Nasılsınız? Nasılsınız?
İyiyiz.
Merhabalar.
Sen nasılsın?
İyiyiz. Biz sizlere hediye getirdik, tamam mı?
Tamam.
Evet. Hadi bakalım bir karşıya geçin bakalım. Hadi bir geçin bakalım. Hadi. Dikkat edin. Hadi bakalım. Hadi hepiniz sıraya geçin bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. <laughs> Allah. Süper ya. <laughs> Allahu Ekber ya Rabbi ya Resulallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Sağ olsun jandarma bizlere.
Sen bir kara koyun, ben de bir kuzu, bir kuzu. Evet, merhaba çocuklar.
Merhaba çocuklar.
Allah'ım ya.
Merhaba. Paşa.
Çok teşekkür ediyorum. <laughs> Diğer başka hediyelerimiz de var onlara inşallah. Sorgun Halk Eğitim Merkezi Usta Öğreticisi Talip Başhocamız da bizimle beraber çocuklarımıza bugün bir güzellik yapacak. Ve saç tıraşlarını gerçekleştiriyor şu anda. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Bir girelim bakalım. Kapı da yapmışsınız. Siz her sene böyle gidiyor musunuz? Her sene gidiyor musunuz çalışmaya böyle? Mesela nerelere gittiniz?
Yozgat,
Hep Yozgat bölgesine mi geliyorsunuz çocuklar?
Sivas ve Yozgat.
Evet. Burada kaç ayda kalıyor?
Burada 5 ay.
5 ayda burada kalıyor.
Evet, 3 çocuk, anne baba.
Burası da mutfak bölümü.
Evet.
Anladım, evet.
Eşyalar falan içinde var.
Gerçekten de çadırın içi çok sıcak. Evet. Burada bir dağ havası var. Aslında manzaraya baktığınız zaman, ortama baktığınız zaman hayatı çok güzel ama
Böyle ateşe veriyoruz.
öyle, evet.
Küçülüyor sonra.
Ama hayat hikayeleri dinlediğiniz zaman bakın yaptıkları işi çekiyorum. Neler yaptıklarını çekiyorum ben de. Ne yapıyor şimdi? Kömür tutuşturdunuz öyle mi?
Evet.
Oradan yanıyor. Peki bu merdiven yanmaz mı?
He?
Toprakla mı kapatıyorsunuz üzerine?
Evet, sanarla ve toprakla kapatıyoruz onun gibi.
Heh. Heh.
Sonra ateşe veriyoruz, indiriyoruz, torba çıkartıyoruz, torbalar koyuyoruz, satıyoruz.
Heh.
Türk geliyor.
Bayağı bir zor ama değil mi? Bayağı bir çok zor.
Türk geliyor mesela, adamlar
Anladım. Bunu kaç yıldır geliyorsun? Sen hep bebeklikten beri mi böyle hayatın? Küçüklüğünden beri hep böyle. Evet, anlıyorum. Ama aile bütçesine katkıda bulunmak için sizin de o küçük minik yüreğiniz, o fedakarca burada bulunman, kardeşlerine bakman, annenle babanla bu hayata bunlara katlanabilmen gerçekten de çok gurur verici. Seninle biz gurur duyuyoruz. Çok teşekkür ediyorum sana. Buradan selamını göndermek ister misin? <laughs> Tekrardan. Kimlere gönderelim? Biz burada Sorgun Şefkat Eli Derneği hayırseverlerimize, yurt içinde, yurt dışında, Türkiye'nin her yerinde gönlü, yüreği güzel olan herkese ne yapalım? Selamlarımızı iletelim, sevgilerimizi, saygılarımızı iletelim. Evet, küçük kızımızdan da çok güzel röportaj yaptık. Hayat hikayelerini dinledik, yaşamlarını dinledik. Çok teşekkür ediyorum canım benim. Kendine iyi bak, Allah kolaylık versin sana. Gülen yüzün hiç solmasın. O güzel gözlerin hep güzel baksın dünyaya inşallah. Evet, annesiyle gelen minikler. Neden ağlıyorlar bakalım? Tamam ağlama, sana bebek verelim, ağlama. Tamam, tamam sen ağlama, sana bebek vereceğim, tamam. Tamam. Tamam ama ağlarsan vermem, tamam mı? Ağlama, verelim, oldu mu? Tamam. Evet. <laughs> Tamam, şimdi arabaya bakalım. Bebek varsa bebek verelim sana. Evet. Hadi gel bakalım, gel. Gel, üzülme, gel. Bir bebek için ağlama, ben sana şimdi bir bebek buluruz yani. Senin gözyaşlarından çok mu kıymetli ha? Evet. Şu anda Talip Hocam da çocuklarımızın saçlarını tıraş ediyor. Saraykent işçi çocuklarımızın, işçi ailelerimizin işçi çocuklarına el ele projemizle Saraykent Derneği ve Sorgun Şefkat Eli Derneği olaraktan çok güzel bir projeye imza attığımızı düşünüyorum. Çok duygusal anlar yaşadık. Çok güzel görüntüler gözlemledik. Burada hayat hikayeleri dinledik. Ve jandarma ekibimizin de çok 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 emekleri var. Onlar da çok mutlu oldular. Onlar da çocukları sevindirirken gerçekten de çok mutlu oldular. Jandarma çocuklarımıza asker jandarma sevgisini aşılamak kadar da güzeli yoktu. Bunda da bir payımız olduğu için de çok seviniyorum. Evet. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Matsan denge kadar. Pınar abla.
Bebe bera be Pınar abla, Mahmud be Pınar abla. Bera Mahmud.
Her la her ne ayıp la.
Bera.
Kabra.
Kübra nemil ferere. Ha pirek çarpı kakılan.
Kardeşim. Teşekkür ederiz. Sağ ol, var ol.
Biz de teşekkür ederiz. Allah razı olsun buraya geldiğiniz için. Bizi
Mahmut Sezer Mardin'den.
Ne istiyorsun sen?
Oyuncak.
Oyuncak mı istiyorsun?
Evet, bir kardeşlerim, bir kardeşim var.
Sen ne istiyorsun?
Bir kardeşim var dedi.
Kız mı erkek mi peki? Hı?
Ses.
Kız mı? İsmi ne?
Edanur Ay.
He?
Edanur Ay.
Seninkinin ismi ne?
Tayfun Ay.
Bilmiyorum. Bu tarafa verin böyle, bu tarafa. Tamam, sen çok mu geldi? Çok mu geldi? Tamam. Çok mu geldi? Evet, bir taraftan da berber hocamız sağ olsun tıraşını yapıyor. Allah razı olsun buradaki çocuklarımızın. Nasıl bir duygu? Çok güzel. <laughs> Çocuklar yüzündeki gülümsemeyi
Evet.
Faaliyet olsun. Sizlerin de ayrı bir Ama yok. Evet, sağ olsun hocamız da Sorgun'dan geldi. Mehmet hocamız. Halit hocam, çok özür diliyorum. Halit hocamız sağ olsun Sorgun'dan geldi, bizleri kırmadı. Sorgun Şefkat Derneği olarak başkanım, Bekir Başkanım, Ömer Başkanımız da orada. Allah razı olsun, bizleri yalnız bırakmadılar. O güzel yürekleriyle, o güzel samimiyetleriyle bizleri buralarda yalnız bırakmadılar. Bu yavrularımızın tebessümlerine sebep oldular. Jandarma kardeşlerimize, jandarma kardeşlerimize çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Allah razı olsun. Şimdi yavrularımızın hediyelerini dağıttık, oyuncaklarını. Birazdan üstlerine başlarına da inşallah kıyafetlerini dağıtacağız. Bir taraftan da tıraşları oluyor. Sebep olanlardan Allah razı olsun.
Ferdi abinize söyleyin. Ferdi abi istiyoruz oyuncaklarımızı.
Ferdi abi istiyoruz oyuncaklar. İstiyoruz.
Ben de istiyorum. Ben de.
<laughs> Hadi bakalım. Hepinize oyuncak getirdim, tamam mı?